Merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir etkinlikle karşınızdayım. Bu etkinliğimizde küçük kuzenime bir akvaryum yapacağım. Ama normal balıklardan oluşan bir akvaryum değil. Bu akvaryumu yapmak için malzemelerimiz beş litre bir damacana, tabii içine su, sonra su balonları. Bakın ben su balonlarını biraz e, bazılarına su doldurdum, bazılarını da doldurmadım, böyle şişirdim. Sonra şu küçük gözlerden, bunu kırtasiyede bulabilirsiniz, en küçüklerinden. Sonra e, mavi gıda boyası, ama bu gıda boyasını çok koymayın. Yani bir damla yetiyor arkadaşlar. Çünkü yoksa rengi bozuluyor. Bir de yapıştırıcı tabii ki, gözleri yapıştırmak için. İsterseniz hemen yapmaya başlayalım. Şimdi açıyoruz kutu, e, damacanamızı. Sonra içine çok azıcık gıda boyası koyacağız. Açalım. Böyle bir damlacık. Şöyle. Evet. Çok az daha. Evet. Bu kadar yeter. Şimdi bunu bir kapatıp karıştıralım. Rengi karışsın. Bunu çok güzel kapatın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam sanki e, havuz suyu gibi oldu rengi. Şimdi son burada bir tane daha balon bıraktım size göstermek için nasıl yapıldığını. Hemen açıyoruz yapıştırıcımızı. Sonra bunun gözümüzün üstüne çok azıcık koyuyoruz. Şimdi gözümüzü şuraya yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı akvaryuma koyalım. Hemen kapağımızı açalım. Evet. İlk başta bunu Evet. Diğerlerine bunu koyalım. Sonra içinde su olan bunu da koyalım. Bu biraz büyük. Evet. Evet. Bu da son. Bunu da koyalım. Evet. Siz dekorasyon amaçlı bunları da koyabilirsiniz. Deniz kabuğu. Ben de koyacağım. Biraz. Bunlar dekorasyon amaçlı. Evet. Şimdi kapağı kapatalım. Çok sıkı. Şimdi hazır mısınız? Neredeler şeyler? Evet. Arkadaşlar bunu siz de e, ya kardeşinize ya kuzeninize ya kendinize yapabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir etkinlik. Bir dahaki etkinliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.